Merhabalar, ben Star Deniz. Ee, bilgi vermek istiyorum. Pasif olacak arkadaşları ilgilendirecek bir konu bu. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şey bu. Çünkü arkadaşların çoğu bilgisiz ve öğretilmemiş. Nasıl hazırlık yapılmalı, nasıl hazırlanmalı, nasıl temizlenmeli? Bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle V C'ye gidiyorsunuz, büyük abdestinizi yapıyorsunuz. Duşun kafasını çıkartabilirsiniz. Kesinlikle soğuk suyla yapmayın. Kesinlikle sıcak suyla da yapmayın. Tazyikli olmayacak su. Ilık suyla yapmaya gayret gösterin. Hortumu ucundan hepsini sokmanıza gerek yok. İçinize alıp verip bunu sürekli yapmanız gerekiyor. Ta ki içinizdeki pislikler bitene kadar. Ilık suyu içinize alıyorsunuz. Sonra ıkınarak boşaltıyorsunuz. İçinize alıp boşaltıyorsunuz. Bu beş on dakika sürebiliyor. İçinizde kesinlikle hava ve su kalmamasına dikkat gösterin. E, bekleyin. Bu işlem bittikten sonra antibakteriyel sabunla ya da şampuanla güzelce yanaklarınıza kadar hepsini temizleyin. Kurulayın. Sonra hoş kokulu kremler var. Hem yumuşak tutuyor, güzel hoş koku veriyor. Arko gibi. Ben böğürtlenlisini kullanıyorum. Çok seviyorum o kremi. Büyük kutu içerisinde olanı. Bu şekilde hazırlanmış oluyorsunuz. Kazalar ve kötü, hoş olmayan kokularla karşı karşıya kalmamanız için cinsel birlikteliklerde daha keyifli anlar yaşamanıza sebep olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah ben anlatabilmişimdir. Sağlıcakla ve mutlu kalın. Hoşça kalın.